Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Tekrardan bir araya gelelim. El insaf vel insaf diyelim. Cene Mina Seyyid Sıbgatullah Arvasi Cene Semerkant. Mina 65. Burada Seyyid Taha'nın müritleri, devrişleri ona soruyorlar. Bizim Sofi cezbe anında cezbeye geliyor, cezbeye tutuluyor. Ben Rabbimi at suretinde gördüm diyor. Bu sofiler, bu devrişler bunu o sofiden duyduktan sonra bunu Seyyid Taha'ya soruyorlar. Sen ne diyorsun bu sofinin bu sözü hakkında? Seyyid Taha da diyor bu sekir ehlinin sözüdür. Canım sekir ehlinde cezbeye gelmiş, sarhoşluk halıdır. Buna itibar edilmez. Olayı böyle kapatıyor. Desene hey mel'un, hey kafir, hey zındık, sen koskocaman Allah'ı nasıl bir at şekline sokarsın? Ben Rabbimi at suretinde gördüm sözüne hakkında ne düşündüğünü sorduk. Devrişler, müritler gelip Seyyid Taha'ya soruyorlar. Bizim Sofi Allah'ı bir at şeklinde, at var ya, at, eşek, merkep. Yani şu kitapta sayfa 202'de Allah'a kafa tutuyor, sen sevgiden anlamazsın diyor. Ne olur biraz da benden sevgi öğren diyor. Burada da Mine 65'te Sofi Allah'ı at şeklinde, merkep şeklinde gördü diyor. Seyyid Taha da bu sekir ehlinin halıdır canım. Buna böyle sözlere itibar edilmez. Yani demiyor bu mel'anettir. Bu sofi dinden çıktır. Aman dikkat edin, sizler de böyle bir şey söylemeyin demiyor. Sekir ehlinin halıdır. Böyle sözlere itibar edilmez. Ya itibar edilmez de siz de mi hala sekir halindesiniz? Siz de mi hala sarhoşsunuz? O iddiayı yüzlerce sene önce iddiayı bu kitapta hala bekletiyorsunuz. Niye yakmıyorsunuz? Bu sayfayı neden yırtmıyorsunuz? Değil mi kardeşlerim? Allah'tan korkalım. Kur'an'a sünnete inabet edelim. Bu küfürdür, insanın dinini, imanını götürür. Böyle bir iddiayla giden Allah'ın huzuruna vallahi ne peygamberin oğlu olsan bile paçayı kurtaramazsın. Zümer suresi 19 okuyalım. O yüzden dikkat edelim. Bu şaşkın kitapların peşini bırakalım. Kur'an'a sünnete inabet edelim. Ey Diyanet neredesin diyelim.